Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugünkü sorumuz geometri sorusu. Tahtada gördüğünüz gibi bu bir eski bir A M C sekiz sorusu. A M C sekiz eski yıllarda sorulmuş. Evet, gördüğünüz gibi bu bir trapezoid, yani yamuk. Yamuğun alanı yüz altmış dört santimetre kare olarak verilmiş. Eğer yükseklik sekiz santimetre, A B uzunluğu on santimetre, C D uzunluğu on yedi santimetre ise B C'nin uzunluğu nedir diye soruluyor. Burada videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Şimdi tabii ki eğer yükseklik sekiz santimetre ise şuraya, yani şöyle yüksekliği şurada gösterirseniz ya da yüksekliği şurada gösterirseniz, şurada gördüğünüz gibi iki tane dik üçgen oluşuyor. Şu, şu, şurayı da harflendirelim. Buraya E diyelim. Buraya da F diyelim. Dolayısıyla şu B E A dik üçgeninde Pisagor teoremini kullanarak A E uzunluğunu bulabilirsiniz. A E uzunluğu nedir? Onun karesi eksi sekizin karesi A E'nin karesine eşit olmak zorunda. Buradan ne çıkar? yüz eksi altmış dört eşittir A E'nin karesi ise buradan ne çıkar? otuz altı eşittir A E'nin karesi. Buradan da tabii ki A E altı çıkar. <clears throat> Aynı şekilde Pisagor teoremini kullanarak C F D üçgeninde F D uzunluğunu bulabilirsiniz. Nasıl yazarız onu? on yedinin karesi eksi sekizin karesi eşittir F D'nin karesine. Buradan ne çıkar? on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdur. iki yüz seksen dokuz eksi altmış dört eşittir F D'nin karesi. Dolayısıyla buradan ne çıkar? iki yüz yirmi beş eşittir F D'nin karesine. Buradan da F D eşittir on beş çıkar. Şimdi tabii yani buradan şimdi şunları biliyorsunuz. B E A üçgeninin alanını da biliyorsunuz demektir. Neden? Alan B E A üçgeni nedir? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Dolayısıyla sekiz çarpı altı bölü iki. Buradan ne çıkıyor? yirmi dört santimetre kare çıkar. Aynı şekilde alan C F D üçgeni nedir? sekiz çarpı on beş bölü iki. Buradan ne çıkıyor? altmış mı çıkıyor? Evet, altmış santimetre kare çıkıyor. Dolayısıyla şu iki alanın toplamı nedir? seksen dört santimetre kare. Toplam alandan bu iki üçgenin alanını çıkartırsanız B, C, E, F dikdörtgeninin alanını bulursunuz. Dolayısıyla şöyle yazalım. Alan B, C, F, E nedir? Toplam alandan yüz altmış dört eksi seksen dört. Buradan ne çıkar? seksen mi çıkıyor? seksen santimetre kare. Bu da neye eşittir? B C çarpı yüksekliği eşittir sekiz. İse buradan B C ne çıkar? B C eşittir on santimetre çıkar. Sorunun çözümü bu şekilde. Dolayısıyla doğru cevap, doğru şık burada B şık. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.